Merhabalar, ROMEDYA kanalına hoş geldiniz. Word eğitim setimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün size metin rengi nasıl değiştirilir, metin rengine nasıl efekt verilir, metine nasıl arka tarafına renk verilir onu göstereceğim. Yani arka planına nasıl renk verilir onu göstereceğim. Öncelikle örnek olarak ben ROMEDYA adlı bir tane metin oluşturdum. Metin oluşturduktan sonra şu yine yazı tipi kategorisinde şurada 3 tane buton var arkadaşlar. Seçenek var. Metin efektleri ve tipografi. Daha sonra burada metin vurgu rengi. Bir de metininizin rengini değiştirmek için burada yazı tipi rengini görüyorsunuz. Örnek olarak ben ROMEDYA yazdım buraya. Ben bunun rengini değiştirmek için mouse imlecimle ya üzerine böyle tıklayıp seçeceğim veya 3 defa tıklayacağım. Önceki videolarda zaten size anlattım veya CTRL A'ya basacağım. Ben 2 defa üzerine tıklayıp metnimi seçtim. Bunun rengini değiştirirken buraya geliyorum. Yani yazı tipi rengine. Buraya tıklıyorum ve istediğim rengi buradan seçebilirim. Mesela örnek veriyorum, kırmızı yaptım. Gördüğünüz gibi rengi kırmızı oldu. Daha sonra siyahı tekrar buradan çevirebilirsiniz. Bunun ise peki arka planına mesela şu kırmızıda kalsın. Değiştirdiğimiz fark olsun. Bunun arka planına mesela nasıl renk ekleyebilirsiniz? Yani şurada metin vurgu rengi yazıyor. Bunu yine seçiyorsunuz. Metin vurgu rengine geliyorsunuz. Mesela gördüğünüz gibi ben arkasını sarı yaptım. Yeşil, buradan işte mavi gibi bir sürü renk seçebilirsiniz. Buradan da arka rengini ayarlayabilirsiniz. Bunların dışında mesela seçelim. Renklerini bir kaldıralım. Kaldırdıktan sonra tekrar eski haline çevirmeyi de göstermiş oldum böyle. Ben buna efekt eklemek istiyorum. Efekt de şurada hemen ilk başta gördüğünüz gibi metin efektleri ve tipografi. Tıklıyorum bir kere. Buradan böyle şu efektleri seçebilirim. Yazı tipleri var yine burada. Buradan bunları seçebilirim. Mesela bunu seçtiğimde gördüğünüz gibi şu şekli aldım. Daha sonra buradan da değiştirebilirim. Eski haline döndürmek için ilkine tıklayabilirim. Bunu gölge efekti de verebilirsiniz. Yansıma efekti de verebilirsiniz. Yine aynı yerden. Burada yazıyor zaten gölge efekti. Şuradan gölge efektleri verebilirsiniz. Buradan yansıma verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın mesela yansıma efekti verdim. Altında yansıdı. Tekrar buradan başka efektlerden numara stilleri de verebilirsiniz. Parlama da verebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan parlama efekti de verdik. Bu videoda size metinin rengi nasıl değiştirilir, arkasına nasıl resim eklenir, nasıl efekt verilir, nasıl yansıma yapılır gibi elementleri gösterdim. Diğer videolarda da eğitim setimiz kaldığımız yerden devam edecek. Video işinize yaradıysa videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.